Başlattım.
Başlattın mı?
Evet. Gir baba, terliklerini çıkar.
Of ya. Vallahi çok soğuk ya. Hasta yapar lan bunu bize. Kızım bu olsun. Gel abi, gel abi, gel abi. Oy.
Çok mu soğuk?
Soğuk lan. Vallahi var ya buz. Direkt var ya buzlu su ya. Çok soğuk ya. Şşş, Adem. Hemen dizde şey yapıyor vallahi.
Vallahi bacaklarım tutmadı ha.
Çok Adem hemen olduğun yere çok.
Abi bu güneşe girdin girdin ya, başka giremez.
Çökün abi çok.
Bir iki defa daha dalarız, ondan sonra bırakırsın.
Kapat.
Burası Kızılırmak.
Babam bak.
Barajı açtılar, su yükseldi.
Kızım atla atla. Atla aşağı atla.
Nisa çıkın, Nisa yapacaksın, Nisa'yı.
<laughs>
Vallahi soğuk lan.
Ayaklarını soksana.
Çok güzel. Kapatayım mı?